Memoş Motovlog'la video çekiyoruz. Buluştuk öyle bir. Kafa dağıtan dedik. Dedim ben de motorumu vereyim. <laughs> Dedim motorumu vereyim, motoru kullansın dedim. Ananı avradını geri düşün. <laughs> Oğlum ellerim bağlı değil arka tarafa ya. Ayaklarım falan kalktı, ben gidiyordum arkadan.
Güven vermiyor ya.
Nasıl yani, dönmüyor mu?
Dönüyor dönüyor, fren güven vermiyor.
Ha, alışırsın ya. Ben artık alıştım ona. Duramazsam eğer aradan geçiyorum, devam ediyorum. Ya illa o şeydir ya o. Öyle <laughs>
Ne oluyor lan?
Bak, akşam akşam bize kaza çıkartma. <laughs>
Motor dönünce kalkıyor.
Kanka ön tarafta ağırlık yok ya.
Şey de yapmadık. Yarım debriyaj vesaire de yapmadık.
Arka <laughs> kayıtta.
Kayıtta değil mi? Motor ben böyle gidiyor. Motor böyle gidiyor.
<laughs> Alışırsın, ben alıştım. Önmen kaldırırsa anda öne yat. Yapış. Oğlum. Oğlum. <laughs> Bir anda atma. Debriyaj sonda kavruyor. Alışırsın. <laughs>
Biraz biraz hesaplaşma olunca biraz tutuyor.
Şeye giderdik ya. Çayhan'a giderdik.
Kanka bu benim ilk seviye kullanışım, o yüzden şey yapma yani.
Alışırsın alışırsın. Beni arkada düşürüp bırakma da.
Ben hiç düşünmedim mesela. İlk defa CG'de olacak.
<laughs>
Önüme çıktı, içerik çıkardı sana.
Her şeyin bilgi var ya. Ha, şeyi hatırlıyor musun İbrahim abi? Ben hastaneye götürüyordum.
Niye mi götürüyordun? Ben hastaneye gidene kadar daha çok hasta oldum lan.
Adamın ruhu çıkıyordu. Bu orada göbek var ya hacı. Burada çıkıyordum yukarı doğru. Şimdi ağır biraz. Motor ön kaldığına bir başladı. Allah diyorum bak o rampayı böyle çıktık. <laughs> Allah çarpsın diyorum sana. Var ya İbrahim abi motora indiğinde var ya yüzü bembeyazdı çocuğun. Arka taraf var ya çok konforlu biliyor musun? Şu debriyaj var ya. Debriyaj kanka sonda kavruyor. Bir anda salıyorsun ya. Bir anda alıyor motor kendini.
Evet abi benim büyük de kavruyor mesela.
İşte ne sıkıntısı o işte. Ben buna alışınca diğer motorları biraz zor kullanıyorum.
Şey yapıyorduk motoru.
Ama acı orada ben boşa atmıyorum. Çocuk kendisi diyor motor da şey diyor boşa öter ara diyor. Ama çok kötü rezil oldum biliyor musun ya? Bir de hani baktı ya o arada.
Ben onu 605'te yaptım biliyor musun? 500'de iki kere yaptım abi. Açıyorum bir oluyor, ne oluyor?
Ha.
Ben bir de ama tam kavrayamadım onu işte.
Neydi o? Bak. <laughs> Vallahi bak tutmuyorum bir yeri var ya arkaya atar giderim beklersin beni. Şimdi şöyle.
Bu da şekil oldu.
Ya oğlum bununla mı olur ya? Senin RKS falan olsa okeyim biliyor musun da?
Ben RKS biliyor musun?
Niye?
Kızlar bakmasın şey.
<laughs> Tanıyan manıyan çıkar Memoş mu diye.
Yo, tanıyan çıkması için değil.
Değil.
Ya işte alışacaksın.
Öyle bir huyum yok. Diyeceğim. Ben 600F benim prime dönemime gelmedi. Şu an gelse 600F'le bir kesidi denerim yani 3-4 kaça kadar gidiyor diye.
Sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Abi benim R250 videomu izledin mi?
Şey mi diyorsun? Ha ha ha. Ha izledim izledim.
Onda benim atmadığım öyle bir kesitler var ki aralara girdiğim filan.
Sen bana diyorsun da bu beni takip etmiyor da ben seni hesaptan takip ediyorum.
Şeyden Faruk'tan takip, Motorblog'dan takip et.
Ya acı şimdi şöyle ben seni %30'u var da bir tık rakip görüyorum biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Bak bunu var ya sağa sola giderken çok yatma Allah'ıma diyorum var ya böyle bir anda kaldığında bulur oturuyorken vurursun ha.
Faruk kanalında şu kadar oldu.
<laughs> İşte o yüzden yemin ederim var ya ikimiz de böyle.
Benim bayi.
Ha?
Benim bayi.
İşte bak ya. Artçı olmak nasip oldu ya arkadaş. O kadar rahatım ki. Kanka Yusuf köyüsün ya.
Güven ver lan, motor güven vermiyor artık.
Ya şeye alışıyorsun zamanla ya.
Zamanla alışırsın tabii. Yo ben motoru kötülemek istemiyorum.
Yok yok kanka zaten sen çıkacağım çağına minnet böyle.
Estağfurullah.
Önümde Azrail'le yan yana böyle gideceğim bununla.
Kötü yok.
<laughs> Kısa var var. Bak dur. <laughs> Elini şu şey koy.
Ne?
Parda var parda. Parda elini koydum gözüküyor.
Aa, göstermiyor kısa.
<laughs> Göstermiyor zaten. Ben ne oldu bilmiyorum. Ben sana söyleyeyim mi? Ya ilk başladım şu an yeni bundan kaynaklı mı? Tam bilmiyorum ama ben o şeye zorlanıyorum biliyor musun?
Ne yapamıyor?
Zorlanıyorum şeyde.
Konuşurken mi?
Ya hem videoda bazen konuşurken zorlanıyorum hem de şey.
Alışırsın alışırsın. Alıştıktan sonra da ooo çevirmeye gireceğiz. Ana benim şey yok.
<laughs> Ne yok?
Ehliyetim yanımda değil.
Varım diyor.
TC'den çıkar herhalde ya.
Ya senin şey ehliyetine değil.
Çıkar çıkar. Ehliyet yanımda değil komple.
Ya bir şey olmaz ya herhalde.
TC'den söylerim ya.
Allah'tan var ya şey ikisini istemiyorlar ha.
Yok yok bir şey olmaz. TC'den söylerim.
Fark ettim. Lan benim motorun artçı şeyi bayağı rahatmış lan.
Çevireceğim mi abi bizi?
Çevirmez ya.
Ben sola geçiyorum o zaman.
Devam et bakayım. Çevirecek. Yok.
Yok.
Aynanın arkasında kim var?
Çok mu meraklısın?
Aynanın arkasındakiler kadar değil.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Nereye gideyim ben buradan?
Kanka sen buradan dön. Sen içeri çıkacağız diye bayağı bir gittin.
İçeri çıkarmak için değil. Karaşehir dedi. Karaşehir'e geldim.
Lan yok ben sana dedim ya Karaçayır'da buluşuruz dedim. Oradan Çayhan'da geçeriz dedim.
Ha desene.
Ne bileyim ben vallahi kara çevir diye giriyorum ben buraya.
Oğlum.
Ama bak çevirmeye gireceğiz diye geldik. Şimdi şeyim de yok, ehliyetim de kimlik yok komple, cüzdan yok yani.
<laughs> Ya izlerken şans da ayrı bir şey ya.
Çevirmeye girmedik. Bak benim motorlar böyle işte. Alttan tanıdılar, çevirmediler falan. Heh, yalanlar yersen dümenden.
<laughs>
Ara gaz dönerek geçerdim, ehliyetim olsaydı.
Aragaz seyretti. Hacı bak bu motor seninki aynı değil Allah diyorum ha şey yapar.
Ses çıkmıyor.
Değil misin? 9'lara getir.
Çıkıyor. Alt devirler boş.
<laughs>
Aha. İnşallah göründü.
Ya arkadaş. Oğlum adımızı şeye çıkartacağım vallahi diyorum ha. <laughs>
Tek oyun ben bu gece abi.
Onu ben de görüyorum şaka olduğunu. <laughs>
Ben CG sürücüsüyüm bugün. Mod yüklendi bana. Herkese gaz vermem lazım. Buradan sola mı dönüyor?
Buradan sol, ondan sonra rampamız var. Çıkabilecek misin? <laughs>
Ne diyor oğlum bu? Biz gay miyiz birader? Tekerde çıkarız yani. Ne olacak? Tekere geldi şey arkaya basacak.
Arkaya değil sen öne yatacaksın öne.
Abi arka fren boşuna mı var?
Yani arkaya inme. Ben sana ne kadar... Şöyle, ha, ben buradan kendim bile bazen öne yatıyorum. Hadi bak Allah'ıma diyorum var ya lastik var ya.
Oğlum kalkmıyor ki ya. O kadar da değil.
Vites falan atsam motor anında kendini alır büyük ihtimalle ya.
Şu an devirleri doğru kullanıyorum ben. O yüzden de olabilir. Birinci vites olsaydı kalkardı o.
Net kalkardı.
Buradan sol.
Daha demin... Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum bak beni öyle galyana getirme, ben arkada ellerimi tutmuyorum bir yerde.
Adam önüme geldi. Ben ne yapayım? Durdum en azından. Arkaya çok basmadım. Ama abla atlamadı biraz. Ama yaya geçidi var. Yol vermek zorundayım. Sol. Evet, ses çıkıyor.
<laughs> Sen motorda en son kaç görüyorsun hacı?
123.
İbnede mi?
Evet.
Oğlum biz senden bir yapışalım lan.
Yapışalım. Ben o videoda gördüm.
Yapışalım değil, kapışalım.
Sen de elini sallamışsın bir oturalım sen de.
<laughs> Bak Allah'ıma diyorum var ya, CG ruhunu ortaya koyarım, yatarım motorun üstüne.
Ya istersen elinle vites at. Benim için problem değil.
GPS'te kaç gördün peki?
GPS'te denemedim. Sen bununla denedin mi?
Ben denedim.
Kaç görüyor?
Kanka ben 110'dayken 97 falan görüyordum.
3 kilometre mi sapması var?
Ha, aynen o civarda bir şey.
Ben bakmadım GPS'te.
Ya 110 ya şöyle 105, 106, 107'lerde o zaman daha motor rodajdan yeni çıkmıştı.
Bak.
Bak.
Ne oluyor oğlum?
İçimden bir his dedi ki motora gazı yüklenecek öne atacak.
Yok yok, ben öyle gaza yüklenmiyorum ya.
<laughs> Yüklen şimdi sıkıntı olmuyor da ben canımı seviyorum biliyor musun? Ona sıkıntı yok.
Kanka hayır ya. Şöyle benim motorum olsa tek kişi olsam devir aralıklarına göre gaz açarım. Ama bunun devir aralıklarını bilmiyorum.
Aynı.
Arkamda sen varsın ve de frenlerine alışkın değilim.
Ya zaten frenler iyi değil.
Buradan sol, sağ, sol.
Alışmanla <laughs> alakası yok. Aynen sol.
Sen karar verene kadar sen ne biçim bir şey. Buradan
Acil yazan yer var ya.
sol dese sanki sola döneceğim.
Aynen sol.
Hayır şuradan sol dese sanki sola. Buradan mı aşağı ineceğim?
Aynen.
Oğlum ben yokuş aşağı inmeye korktum şimdi.
Bak debriyaj şey ama motoru kendi haline bırak. Ciddi söylüyorum var ya canımızı alırız kaldırımda.
Öyle yapacağım zaten. Birinci vitesi aldım.
<laughs> Vallahi diyorum bak bütün kaydı silerim bu kaydı alırım sadece biliyor musun? Memoji korkudan bileğini aşağı diye.
Hakikaten ilk defa yokuş aşağı korkuyorum biliyor musun?
<laughs> Değil mi? Motor güven vermiyor.
Bir bassam motor 300 basacak gibi hissettim.
<laughs>
Buradan sağa döneyim mi? Yasak ama olsun. Ben
Ya sen dön ben hep dönüyorum buradan ya. Buradan sağa dönmüyor mu normalde?
yasak levhaya bak. CGC olduğumuz için bize izin veriliyor diye biliyorum.
Kanka ben hep dönüyorum buradan.
Ben de döndüm. Çünkü ben CGC'yim biliyor musun? Al döndüm, gördün mü?
Ya alışırsın ya. Şöyle şuradan sarı çizgiden devam et işte. Ben hep öyle gidiyorum.
Araba çıktı karşımıza kalacağız. Buradan düz mü?
Şuradan site devam edeceksin. Ha devam edeceğim buradan. Oğlum.
Bakma bana.
Ha işte bak çayhane.
Sol mu?
Ha şuradan sola çık bakayım hele.
Sola.
Usta öğrenciye öğretiyor.
Usta öğrenci öğretiyor. Al gördün mü?
<laughs> Ha yapıştır.
Nereye mi koyuyor? Durmuyor. Ayağımla durdurdum.
Vitesi bırak.
Abi bak yüzünü çekme de. Şunu şey zannettim. Kill switch zannettim.
<laughs>
Açıyorum dört mü yanıyor?
Bak bak dur dur. Bak.